Merhaba arkadaşlar. Ben Birsen Terzioğlu. Ee, grupta uzun zamandır üyeydim. <laughs> Ama şimdi yöneticiyim. Ee, bugün sevgili Belgin Gülek'le, <laughs> hoş geldin Belgin'cim. Ee, sevgili Belgin Gülek'le bir sohbet edeceğiz. Ee, Belgin'i hemen alıyorum yayına.
Merhaba canım.
Selam. <laughs> Hoş geldin.
Ne haber? Umarım iyidir böyle.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Kandili mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Senin de kendin mübarek olsun.
Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Kandilimiz mübarek olsun. İkisi bir araya geldiler.
Evet, evet, seviyorum.
Ne güzel bir gün.
Çok güzel.
<laughs>
Hepimizin, tüm İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Tüm dostlarımızın.
Evet. Gençlik ve Spor Bayramımız da kutlu olsun.
Evet.
İkisi bir araya geldi.
Evet. Aynen öyle. Bunu da böyle e, Almanya'dayım. Olsun, yine de içimizdeki coşkuyla kutluyoruz. Onun sevinci yetiyor bize.
Öyle ama zaten biz de burada kutlayamadık. Biliyorsun bu korona muhabbetinden yani e, kutlama yapamadık ama olsun. Önemli değil. <laughs> Yine de gönlümüzde kutladık yani.
Önemli olan yüreğimizde olması. Aynen, aynen.
Belgin'cim kendinden bahseder misin arkadaşlara? Bu arada ben de beni de tanımıyorlar galiba. Arkadaşlar önce ben kendimi tanıtayım. Ee, ben e, uzun zamandır grupta Belgin de ben de üye, üyeydik biz burada ama e, Tarçın Bey merhaba. <laughs> Teşekkür ederim kendisine. Ee, burada da insanlara faydalı olabilmemiz için <laughs> yani insanlara faydalı olabilelim diye sağ olsun.
Olsun bu arada.
Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ee, ne kadar fazla insana ulaşırsak o kadar daha iyi bence insanları aydınlatmak için. Ee, ben de nefes e, eğitmeniyim.
Aynen.
Regresyon terapistiyim. E, enerji terapistiyim. <laughs> Yolun sonu aşk sonu yoktur. Bu yolun sonu aşk, aşkın da sonu yok gidiyor.
Evet.
<laughs> Hayırlı.
Deneyim.
Ee, Belgin tanıtsın kendini. Belgin'cim sen tanıt kendini.
Tamam canım.
Belgin'cim kendini.
Belgin Gülek. Ses gelip gidiyor, pek duyamıyorum ben seni de o yüzden kusura bakma.
Ha, doğrudur. Tamam, sıkıntı yok. İnternette, internettendir, problemdir. Sıkıntı yok.
Evet.
Devam et sen. <laughs>
Evet, ben Belgin Gülek, Almanya'da yaşıyorum. Ee, aslen e, güzellik uzmanıyım. Fakat e, Bütün e, yaşadıklarım beni bu yola sürükledi ve şu an Uluslararası Kuantum Yaşam Koçu, Kişisel Gelişim Uzmanı, E F T, N L P uzmanıyım. Access Bars uygulayıcısıyım. En yakın zamanda B F olacağım. Hatta dün Foundation eğitimlerimizi tamamladık ilkini. <laughs> Çok güzeldi.
Hoş bulduk Engin Bey.
Yani eğitimler,
<laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Evet Can, dinliyorum seni.
eğitimler devam ediyor. Ee, ben seviyorum herkese yardım etmeyi, herkese, yani bana yardım isteyen herkese elimi uzatmayı. Sonuçta hepimiz aynı şeyleri yaşadığımız için e, o konuda onlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet. E, biz seviyoruz bu işi. E, sevince de güzel gidiyor. Sonu da gelmiyor sevince. Arkasından başka bir şey, arkasından başka bir şey, <laughs> arkasından başka bir şey geliyor.
Evet, aynen, kesinlikle.
Olsun, seviyoruz, zevkle gidiyor. <laughs>
Senden aldım Reiki gibi. Ondan da söyleyeyim, Reiki'yi de başladık. <laughs>
Evet, başladın mı? <laughs> Çok güzel.
Evet, hadi bakalım. Yani öğrenmenin yaşı olmadığı gibi e, her zaman her yerde başlayabiliriz.
Çok güzel.
Yani sonuçta e, hani benim yaşım geçiyor, şöyleyim, anneyim, çocuğum var. Bunlar hepsi bir bahane. İnsan istedikten ve seçtikten sonra hayatını tamamen değiştirebiliyor. Yani bunu birebir yaşadığım için herkese tamam canım.
Evet. Bir saniye hemen geliyorum canım. Bir saniye hemen geliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Evde tek başına olunca kapı çaldığında da mecburen ben koşuyorum. <laughs> Çocuklar.
Evet.
<laughs> Evet Belgin'cim, ne konuşuyorduk bugün biz?
Evet, bugün çekim yasasını konuşacağız.
Evet. <laughs> Evet.
Yani sorular bulabiliriz, anlatabiliriz de. Yani e, her şeye açığız.
Evet. Arkadaşlar bununla ilgili soru sorabilirsiniz. Ee, yani cevaplayabiliriz Belgin'le birlikte. İstersen biraz sen bahset Belgin'cim.
Evet, çekim yasası aslında hayatın temelinde olan bir şey.
Çekim yasası.
E, her an, her saniye gerçekleşen bir enerji e, akımı.
Evet.
Sonuçta bizim aklımızdan geçen her şey istinasız, herkesin, iyi veya kötü. Burada tanımsız, her şeyimizi biz kendimiz çekiyoruz. Hani deriz ya, başım, aklıma gelen başıma geldi diye.
Evet.
Aynen öyle. Neyi düşünürsek ki bunu bir de içselleştirir, duyguyu yüklersek, işte o zaman e, dualarımızın kabul olduğu an derler ya, işte o an titreşimiyle birleşen dileğimizin kabul olduğu andır.
Evet.
Buna aslında çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sonuçta e, ne evren e, ne de e, rezonans kanunu hiçbir e, şey kabul etmiyor. Biz ne dilersek, ne istersek onu kabul ediyor. Şimdi diyelim ki herhangi bir şeyi gördük, onunla duygusal anlamda bağlaştık. İşte o zaman onun kontratını yapar hayatımıza çekeriz. Bu iyi veya kötü. Bu çok önemli. Yani bunu bir şey istediğimiz zaman aynı şekilde dilimizle değil, yüreğimizle istememiz gerekiyor.
Evet.
Evet canım.
<laughs> Düşüncelerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Konuştuğumuz sözlere çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü direkt hayatımıza çekiyoruz bunu. Geçen gün de konuşmuştuk. <laughs>
Mümkün olduğu kadar zaten e, titreşimimizi yüksek tutmamız gerekiyor. Hani diyoruz ya sabah kalktığımızda nasıl kalkarsak öyle. Tamam, bu böyle doğrudur fakat bunu her an değiştirme yetkisine ve kudretine sahibiz hepimiz. Yani e, moralimiz bozuk olabilir, bir şey üzülmüş olabiliriz. Fakat bunun seçimi bizde. Günümüzü böyle de geçirebiliriz ya da yok buraya kadar şu andan itibaren ben mutluluğu seçtim diyerek aynı anda e, titreşimimizi yükseltebiliriz. Nasıl yükseltebiliriz? Mesela olumlu düşünerek, güzel müzikler, bizim meditasyonlar dinleyerek, herkesin e, dinde de saygı duyuyoruz. Meditasyonlarla birlikte istiyorlarsa ibadet yaparak, dua ederek, bunların hepsi titreşimimizi yükseltir. Çocuklarla oynayarak, çiçeklerle, hayvanlarla ilgilenerek, gülerek, timus bezini aktive ederek, ciddi anlamda dans ederek veya bunlar hepsi bizim e, titreşimimizi yükselten şeyler. Düşünceleri şöyle bir düşünelim. Dilimizden çıkan her bir kelime, aklımızdan geçen her bir düşünce bir balon gibi görsek, iyileri beyaz, kötüleri siyah, ne oluyor?
Evet.
Etrafımıza yaydığımız o beyaz baloncuklar titreşim alanı rezonans kanununa göre bize aynı seviyede olan, aynı düzeydeki titreşimi çekiyor. Ama biz siyah baloncukları vermişiz, biz çok mutsuzuz. Ee, bu sefer bize mutsuzluğu yansıtacak veyahut da bizi üzecek şeyleri daha çok kendimize çekiyoruz. Mesela evden çıkarken moralimiz bozuk çıkarsak istemediğimiz bütün olasılıklar, kötü olasılıklar başımıza gelebilir. Trafiğe takılabiliriz, birine takışabiliriz. Yani bunlar. O yüzden aynı anda seçim yapma yetkisine sahip olduğumuz için tamam bitti hemen. Ben mutluluğu seçiyorum.
Evet ama o gün, o gün şey diyoruz değil mi? Ay bugün ne kadar şanssız bir gün, iptal ediyorum. <laughs> Bugün her şey ters gitti falan.
Evet. İşte bunu biz seçtiğimiz için.
Ama, ama onu biz yaratıyoruz. Biz yaratıyoruz onu.
Aynen. Mesela sormamız gerekiyor. Ben bugün neyi seçiyorum? Hayatıma hangi yenilikleri seçiyorum? Hangi mucizeleri davet ediyorum? Evren bana hangi mutluluk, e, mucizeleri bugün bana sunuyor? Tamam, genel olarak da evren desek de biz Allah'tan istiyoruz her şeyi. Bunlar e, dışarı kaynaklardan tercüme edilerek alındığı için genel olarak dini olarak değil de evren olarak kullanılıyor.
Evet.
Fakat istediğimiz nokta yine bizim Allah'tan istediğimizdir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü ben e, bunun arayışındayken e, dinliyorum, dinledim. Onlardan daha çok Universum diyorlar. Bizde evren diyorlar. İnsan tabii ki elhamdülillah Müslümanız. İnsan bir diyor kimden istiyorsun? Yani burada rezonans kanunu ne? Fakat burada tavsiye edebileceğim bir kitap var. Doktor Murphy'nin kitabı. Joseph Murphy'nin kitabı. Onun açıklamış olduğu evren tanımı, universum tanımı o kadar çok güzeldi ki e, bunu e, o kitap okumanı herkese tavsiye ediyorum. Çünkü evren herkesin düşüncesine göre, inancına göre değişiyor. Biz Allah deriz, onlar God der, öbür universum der, genel evrensel dilde evren diyoruz. O zaman gerçekten bunu doğru yansıtmamız gerekiyor. Şimdi bazen danışanlara ben bunları anlatmaya çalışırken e, enerjiden e, konuşuyoruz, rezonanslardan konuşuyoruz. Tabii ki onlar o boyutta, o seviyede olmadıkları için, o titreşimi e, anlayamadıkları için biz ne demek istediğimizi, e, ben Allah'tan istemeyeceğim mi diyorlar. Tabii ki bunu o yüzden açıklamak istedim ki insanlar gerçekten yanılgıya şey yapmasın.
Evet.
Bizler hepimiz Allah'tan istiyoruz. Bir başka tanrıya da inanmıyoruz. Bunu böyle belirtmek istiyorum.
Evet. <laughs> Aslında hepsi aynı da işte de, herkesin e, hitabı farklı diyelim. Hitap şekli farklı.
Evet, yani Türk olsak, Türkiye'de yaşasak herkesin dini kendine.
Yani
İnanan var, inanmayan var. O yüzden evrensel diyoruz, evren dili kullanılıyor.
işte yaratıcı, Tanrı, Allah e, değişiyor.
Kesinlikle.
Herkes e, işte nasıl hitap ediyorsa.
Kesinlikle.
Az evvel şeyden bahsettin sen, hani müziklerden, işte müzik, e, e, ben de burada onun üstüne vurgulamak istiyorum. E, mesela çok arabesk dinleyen arkadaşlar var. <laughs> Yani dinlememelerini öneriyorum. Çünkü zaten arkadaşlar müzik dinlerken duyguya girdiğimiz için e, direkt hani orada onu yaşıyor gibi e, duyguyla hissediyoruz ve bu, bu sefer onu hayatımıza çekiyoruz. Öyle değil mi Belgin'cim? Öyle oluyor yani.
Kesinlikle.
<laughs> Bu sakıncalı mesela.
Aynen. Şimdi melodi çok güzel, oynaktır, insanı eğlendirir. Fakat ama biz onu orada onu algılamıyoruz. Sözlerine dikkat etmiyoruz.
Hı hı.
Farkına varmadan onları da söylüyoruz. Şimdi sözler biraz e, üzüntülü, kederli, ayrılık üzerine ise o an onu kodluyoruz biz kendimizi. E, şarkıyı dinlerken de onu hissettiğimiz için kimi bazen ağlarız, bazen güleriz.
Evet.
İşte o anda da o duyguyu hissedersek kalbimizde onu biz kendimize kodlamış oluyoruz. Bir şekilde devamlı söylenen şey de aynı nasıl meditasyon devamlı yaparız yaparız kendimizi olumlu yönde geliştirmek için aynı şarkıları arabesk olsun, türkü olsun, ne olursa olsun bizi üzen, gerçekten frekansımızı, bizim titreşimimizi düşüren bütün şarkılar, bütün filmler, bütün haberler, bütün televizyondaki programlar, bunların hepsi bizim titreşimimizi düşürür ve o duygu yoğunluğuna gireriz. Değil mi? Film seyrediyoruz, onunla ağlarız, heyecanlanırız, o öldürür ya da bir şey yapar, ne olur?
Evet.
Onun heyecanını taşırız. İşte bunları kendimize kodlamış oluruz. İzlediğimize ve dinlediğimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mümkün olduğu kadar ciddi anlamda bunları elememiz gerekiyor. Bizi mutlu eden, titreşimimizi yükselten şeyler. Çünkü sonuçta hayatımız Sırf biz Cenab-ı Hak hepimizi de dünyaya getirdi. Ölüm ve doğum tarihimiz belli. Fakat hayat sürecinde seçimleri bize bırakmış.
Evet.
Bizim seçimlerimize göre biz kaderimizi yaratabiliyorsak ben neden o zaman e, durmadan aynı müziği dinleyip de kederleneyim? Ondan sonra diyoruz ki e, ben mutsuzum, ben şey. Geçenlerde yine bir danışanım yazmış, ben çok mutsuzum, ne yapabilirim? Okey, ben danışımı tanımak için hemen sayfasına girerim. E bir baktım, bütün yani ne kadar
Evet. <laughs> Oradan, oradan anlarım de duygusunu.
ve dedim ki yani sonuçta bunları silmen gerekiyor, bunları dinlememen gerekiyor ki mutlu olabilirsin.
<laughs>
Ciddi anlamda bunlar çok önemli. Anlamıyoruz aslında. Sabah ilk kalktığımız televizyon açıyoruz.
Evet.
Televizyonda negatif haberler. Şu anki malum konumuz.
Aynen. Ona, ona katılıyorum. Evet, ona katılıyorum.
Aynen.
Televizyon ben yıllardır seyretmiyorum. Eşim varken seyrediyordum. Kesinlikle açmam, seyretmem. Ee, yani televizyonda çok fazla negatif var.
Evet.
Ee, o da hiç güzel değil. İnsanların altına, bilinçaltına kodlama yapıyor ama insanlar bunun farkında değil.
Tabii ki.
Mesela işte karısını öldüren bir sürü adam türedi piyasada.
Tabii ki.
E neden? Çünkü o kadar çok gösteriyorlar ki bunlar her geçen gün daha fazla çoğalıyor.
Normalleştiriyor.
Yani bunun gibi şeyler.
Evet.
Mesela koronada da aynı şey.
Aynen.
Mesela korku. Korku yayılıyor. Korku enerjisi. Ee, enerji orada insanlar seyrettikçe daha fazla korku enerjisi yayılıyor.
Aynen.
Yani
Hem televizyonda ne var deniyor ama televizyon sabah açılıyor, yatana kadar açılıyor. Hatta bazen o açıkken bile uyunuyor. Kaldı ki uyurken dinlenen her şey beynimizi aslında e, şey süzülmeden geçiyor. Yani direkt kabul ediyor.
evet, direkt kayıt.
Çünkü orada bir engel, ona bir yani dur diyen bir zihin yok. O direkt kabul ediyor. Eğer ki biz bunu çocuklarımıza da aynısını yaparsak ki yapılıyor bu evde, o zaman ne oluyor? Çocuklar anlamaz diye oynarken bile o beynine giriyor. Sonra bu çocuklar ya şiddete yöneltiyor ya da onda e, yani yani bozukluklar ortaya çıkıyor çocuklarda, yani davranış bozuklukları.
Evet. Evet. Evet.
Neden? O anlamaz, bilmez, bilmez çocuk odasında dediğimiz çocuklar cidden her konuyu alıyor.
De ortaya çıkıyor.
Çünkü ben bunu e, deneyimledim, biliyorum. E, dedim ya ben de televizyon izlemem ve bütün gün meditasyon dinlerim. Hatta Almanca dinlerim, o kitaplar dinlerim. E, ben kızım, <laughs> kızıma çok faydası oluyor.
Evet, ben, ben, ben de kitaplar dinliyorum. <laughs> Sesli kitaplar.
Bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta gerçekten.
Bir de arkadaşlar şey uyurken Belgin'cim, hani uyurken çok dikkat etmek lazım.
Bir de
Uyumadan önceki düşüncelerimize. Çünkü o arada alfa modunda olduğumuz için direkt e, ve de duyguyla eğer bir şeyi düşünürsek direkt hayatımıza geçiriyoruz, hayatımıza alıyoruz.
evet. Kesinlikle. Aynen. Çünkü
Yani o da çok önemli.
kabus oluyor bize rüyamıza. Akşamki e, titreşimimiz, düşüncemiz e, hangi duyguyla yap